Prenses Yasemin!
Çok yaşa!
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 Babam bana her zaman şöyle derdi. Gece ne kadar karanlık olursa olsun güneşin doğuşunu asla engelleyemez. Ve bugün de Bağdat'ta hepimizin umutlarıyla yeni bir gün doğacak. Babamın her zaman istediği bir şey vardı. Bağdat'ın veziri Zafer ve benim hayatlarımızı ve sorumluluklarımızı paylaşmamızdı. Bugün size bir açıklama yapacağım. Bağdat Veziri Zafer ve ben, yani biz evlenmeye karar verdik.
Vezir Zafer
Çok yaşa!
Vezir Zafer Vezir Zafer Vezir Zafer
Çok yaşa! Çok yaşa! Vezir Zafer çok yaşa! Çok yaşa! Vezir Zafer çok yaşa!
Böyle aptal ve sefil insanlar adımı söylediğinde onları kendi ellerimle boğup öldürmek istiyorum. Ama ne yapabilirim ki? Kalbimin arzularına hep yenik düşüyorum.
Tebrik ederim Vezir Zafer.
Vezir Zafer
Çok yaşa!
Vezir Zafer
Çok yaşa!
Vezir Zafer
Çok yaşa!
Bu doğru. 2 gün sonra sevgili Prenses Yasemin'le nişanlanacağız.
Vay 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 vay.
Bu ne büyük bir şans. Ah! Bu ne büyük bir şans. Evet, büyük bir şans. Bizim için çok önemli bir günde kralımız yanımızda olamayacak. Ama hayat devam ediyor, değil mi?
Evet. Veziriniz olarak 2 gün sonraki nişanımızı onurlandırmanızı ve o gün bizleri yalnız bırakmamanızı istiyoruz. Nişanımıza hepiniz davetlisiniz.
Prenses Yasemin çok yaşa! Vezir Zafer çok yaşa! Vezir Zafer çok yaşa! Prenses Yasemin çok yaşa!
Bazı evlilikler sevgiyle kurulurken bazıları ise nefretle kurulur. Prensesin güzel gözlerinde hiç aşk görmüyorum. Bugün onun gözlerinde Vezir Zafer'i sevmediğini görebiliyorum. Alaaddin'e olan nefretini görüyorum.
Bağdat'ın daha güçlü olması sevgili babamın her zaman hayaliydi. Bağdat'ı ve halkını düşmanlarımızdan korumak için bugünden sonra krallık tahtına oturmaya karar verdim. Bundan sonra Bağdat'ı ben yöneteceğim.
Prenses Yasemin çok yaşa! Prenses Yasemin çok yaşa!
İşte sonunda geldik. Burası Tarip.
Şehir sanki perili gibi görünüyor değil mi?
Sahip. Orada. Orada biri var. Orada. Orada biri var. Tam şurada.
Benimle dalga geçme. Kimse yok burada. Hadi gidelim.
Biliyor musun Pidi? Son bir yıl içinde babamı özlemediğim tek bir günüm olmadı. Ah, babam yanımda olmayınca hiçbir şey yapamıyorum Pidi. Çünkü hiç cesaretim yok. Pidi?
Pidi.
Evet, evet prenses.
Ayakkabılarıma neden bakıyorsun?
Senin bu ayakkabıların bana Kurram'ı hatırlatıyor.
Neden?
Evet. Çünkü dün ona kendi ellerimle kabak pişirdim. Bunu çok seviyor. Ama ben yemeğin içine çok baharat koydum. Bunu yapmama rağmen o bana hiç kızmadı. Aksine beni sevdiğini söyledi. Ona bu ayakkabıları pişirsem onu bile yer. <laughs> İşte bu yüzden bu ayakkabıları görünce Kurram aklıma geldi. Kurram beni çok seviyor prenses. O çok iyi bir ayakkabı. Hayır, demek istediğim Kurram çok iyi bir nişanlı. Prenses? Prenses?
Pidi, ben bugün çıkıp Bağdat'ı teftiş edeceğim.
Hayır prenses, kraliçe nişana kadar saraydan ayrılmamanızı emretti. Dışarı çıkarsan güneşe maruz kalırsın. Cildin hemen kararır ve eğer bu olursa Zafer gibi yaşlı insanların ne kadar huysuz olduğunu bilirsin. Eğer bu olursa evliliğiniz iptal olacak ve Bağdat çok üzülecek.
Seni anlıyorum.
Ama benim anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Prenses, insanların zamanla değiştiğini biliyorum ama bunu belki de şartlar öyle olduğu için yaparlar. Alaaddin de seni çok sevdi ve...
Sana kaç kez onun adını anma dedim. Bu konuda seni daha önce uyarmıştım Pidi.
<clears throat> Eğer izin verirseniz yanınıza gelebilir miyim prensesim?
Kimsin sen?
Ben sizin terzinizim. Nagina. Vezir Zafer nişanda giymeniz için size bu kıyafetleri gönderdi prensesim.
Tamam, gelin içeri girebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.